Bazı futbolcular vardır. Manşetlerle değil, sahada savaşta yer alır. Hasan Ali Kaldırım da onlardan biriydi. Fenerbahçe'de yıllarca sol kanadı kapattı. Sessizdi ama güven verdi. Prime döneminde öyle bir seviyeye geldi ki Fransa'da Mbappe'yi bile sahada dar etti. O gece herkes onun adını konuştu. Ama futbol acımasız. Bir sakatlık, bir formsuzluk ve her şey değişti. Zaman geçti, yeni isimler geldi ve o yavaşça kenara çekildi. Ama unutma, bazı futbolcular kupalarla değil, karakterleriyle hatırlanır. Hasan Ali Kaldırım da o karakterin ta kendisiydi.